Merhaba. Epeydir ara verdiğim YouTube videolarıma yeniden başlıyorum. Çoğunlukla enerjiyle ilgili, dünya olayları ile ilgili konularda düşüncelerimi size sunacağım. Şu anda Covid on dokuz salgını bütün hızıyla devam ediyor bütün dünyada. Sadece bizim ülkemizde değil, bütün dünyada devam ediyor. Bugünlerde yedi gün yirmi dört saat hep evlerdeyiz. Hele bizim gibi altmış beş yaş üstü insanlar hiçbir yere çıkamıyorlar. Sadece hafta sonu değil, tüm hafta. Covid on dokuz dışında konuşacak başka bir konumuz yok. Tüm haberler sadece ve sadece Covid on dokuz ile başlıyor, bitiyor, bahsediyor. Her ne kadar zaman içinde küresel yanlış politikalar uygulansa da, geç veya eksik kararlar verilse de, olumsuz yorumlar yapılsa da, bütün dünyada eğrisi doğrusuna şans eseri denk düşen bir oluşumlar dizisi yaşıyoruz. Covid on dokuz salgını her yere, herkese ayar veriyor. Olması gereken yöne karar vericileri zorla itiyor. Yeni nesil savaş uçağı F otuz beşten hiçbir anlamı kalmadı. S dört yüz füzelerinin hiçbir anlamı kalmadı. Büyük uçak gemilerinin sert gücüne hiç ama hiç gerek kalmadı. Salgın korkusundan inşaat ihalelerine, otoyollara, köprülere ödemeler ertelendi. Kısıtlı kaynaklar hızla şehir hastanelerine yönlendirildi. Yarım inşaatlar hızlandırıldı. İstanbul, Anadolu, Başıbüyük ve Avrupa yakasında Başakşehir, şehir hastaneleri hızla açıldı. Arçelik, Aselsan, ODTÜ üretimi, e, yoğun bakım üniteleri, medikal vantilatörler, tıbbi vantilatörler seri imalatı hızlandırıldı. Yeni hastanelerin ihtiyacı olan sağlık personeli eski hastanelerin genç kadrolarından alındı. Gerektiğinde yakın aile hekimleri, taşra hekimleri buralarda yeni şehir hastanelerinde görevlendirildi. Ankara Etlik Şehir Hastanesi'nin inşaatına destek verildi. Hafta sonu çıkma yasağı ile enfeksiyon yayılımı hızı nispeten kesildi. Genç nüfusun sürü bağışıklığı avantajı da devreye girdi. Tüm sınırlarımız kapatıldı. Güneydeki göçmen kamplarındaki salgın göçmenleri hızla kendi anavatanları Suriye'ye geri dönmeye zorladı. Sınırlarımızı kapatmak çok önemli bir karardı. Özellikle İran, Irak, Suriye sınırları salgının durdurulması açısından çok önemliydi. İran ve Orta Doğu üstünden enfekte olan insanların yurdumuza gelişi çok ama çok tehlikeliydi.
Öte yandan bu aralar Suriye dışında, Irak, İran dışında, çevremizde Rusya, Bulgaristan, Yunanistan ve Gürcistan içinde salgının arttığını duyuyoruz. Ermenistan'la olan sınırımız zaten kapalı. Amerika'nın salgına hazırsızlığı tüm sistemi salladı. İngiltere'de Başbakan Boris Johnson Korona on dokuz pozitif testi pozitif çıkınca hastaneye kaldırıldı. Bu önemli görev İngiltere doğumlu, çok iyi eğitimli, Hazine Bakanı Hint asıllı Hindu Rishi Sunak'a kaldı. Rusya'da Vladimir Putin durumun ciddiyetini daha yeni yeni anlıyor, öğreniyor, kendisini izolasyona aldı. Korona Vatikan'ın diğer din kurumlarının kırılmaz inadını bile yendi. Kiliseler, camiler, başka din kurumları, bir araya gelme yerleri, mekanları kapatıldı. İbadete kapatıldı. Suudi Arabistan bu yıl hac ve umre programını hepten iptal etti. Kimse gidemeyecek. Kimseyi kutsal mekanlara almıyorlar. Kadın sağlık personeli ihtiyacı yüzünden Suudi Arabistan'da kapalı kadınlara kapalı çarşaf zorunluluğu bile kaldırdılar. Daha ne derece etkilenecek zaman içinde göreceğiz. Almanya'da kimya doktorası olan Angela Merkel akademisyen hassasiyetiyle Almanya'daki salgını kontrol altına aldı. iki bin on iki Robert Koch Enstitüsü'nün salgın tahmin raporunu ciddiye alan ve gerekli önlemleri uygulayan Almanya'da kayıp sayısı diğer ülkelerden daha az. Sağlık konularında gerekli yatırımları yapan, acil kapasitesi yüksek cihazlara hazır olan Almanya bu salgından kurtardı sayılır. Almanya salgın kurallarını bugünlerde biraz olsun gevşetti. Çünkü ağır bedensel iş yapacak insan yok. Tarlalarda, fabrikalarda indir, kaldır, götür, getir, taşıma, basit ağır bedensel iş yapacak işçi girişi kolaylaştırıldı. Doğu Avrupa'dan son haftalarda yüz bin sağlıklı ve sağlık kontrolünden geçmiş genç işçi, kadın erkek Almanya'ya giriş yaptı. Bunlar çoğu açık havada tarım arazilerinde çalışacaklar veya korunaklı sağlık merkezlerinde temizlik konularında vasıfsız işlerde çalışacaklar. Almanya'da ortalama yaş kırk yedi kırk sekiz. Ağır iş yapacak genç insan çok az. Çoğu Alman bilgisayarla ofislerde iş yapıyor. Çoğu da artık ofise de gitmiyor, evden çalışıyor.
Dünyada petrol fiyatı düştü. Üretim var, talep yok. Üretimi depolayacak yer yok. Yer yok. Üreticiler aman alıp depolasınlar diye alıcıya üste para vermeye başladılar. Çünkü petrolün üretimini pat diye kesmeye, durdurmaya imkan yok. Devam ediyor. E, üretilen petrol ne olacak? Elde kaldı. Covid on dokuz sonrası tümüyle yenilenebilir enerji odaklı kaynaklara döneceğiz. Yatırımlar hızla yenilenebilir enerjiye dönecek. Avrupalılar tatil rezervasyonlarını iptal ettiler. Erken rezervasyon geri ödemeleri otel uçak firmalarını zora soktu, çoğunu iflasa götürdü. Lokantalar, kafeler, barlar, kapalı mekanlar, sinemalar, tiyatrolar, bütün bunlar kapandı ve açılması uzun süre alacak. Açıldığı zaman siz gider misiniz? Ben gitmem. Bir süre gitmem. Uçaklar sadece acil tahliye ve sağlık malzemesi taşımalar için kullanılmaya başlandı. Şehirler arası yolcu taşımacılığı sadece bizde değil, bütün dünyada bitti. Karayollarında sadece yiyecek kamyonları çalışıyor. Salgın mükerrer mutasyonlarla tahminen herhalde iki üç yıl sürecek. Hiç çok fazla iyimserliğe katılmayalım. Kapılmayalım. Sonunda dünya bambaşka olacak. İçe dönük, kapalı yaşamaya alışkın yepyeni alışkanlıklar edineceğiz. Süreç devam ediyor. Evde kapalı kalma durumunun duruma göre beşinci, altıncı haftasını bitirdik. İyimser siyasi açıklamalar var ama gerçekçi ekonomik yorumlar bu sürecin Haziran sonuna kadar, bu yılın Haziran sonuna kadar şimdilik devam edeceğini, biraz hafifleyeceğini, hafiflese bile gelecek yıl kışın mutasyon görmüş yeni dalgalarla beraber birinci, ikinci yılı götüreceğini söylüyor. bin dokuz yüz on sekiz İspanyol gribi aynı şekilde tekrarlayan, bir sonraki yıllarda tekrarlayan mutasyonlarla bin dokuz yüz on dokuzda, bin dokuz yüz yirmide daha sert sürmüştü. Salgının varlığı hiçbir konvansiyonel savaş silahının gücüne benzemiyor. Top, tüfek, tank hiç hiçbirine benzemiyor. Salgın süresinde Amerika'nın ağır, üstün, yeni modern silah gücünün hiçbir anlamı kalmadı. Ne Çin'in, ne Japonya'nın, ne Rusya'nın hiçbir silahın anlamı kalmadı. İtalya, İspanya, İngiltere, bunların durumu hiç iyi değil. Salgından kurtulmaları epey zaman alacak. Pasifik Guam Adası yakınlarında bulunan Amerikan Roosevelt uçak gemisinde dört bin uzman asker vardı. Bunlardan önce yüz ellisi, sonra enfekte olan, birbirlerinden enfekte olan beş yüz asker salgın enfeksiyonu pozitif test gösterince koca savaş gemisi neredeyse çalışamaz hale geldi.
Aynı şekilde Akdeniz'de, Fransız kıyılarında, Toulouse'da demir atmış olan Fransız De Gaulle savaş gemisinde iki bin askerin bini, bildiğimiz kadarıyla bini virüs kapmış. Bunlar hasta. Pilotlar hasta olursa, savaş pilotları hasta olursa, askerler hasta olursa savaşacak ortada kim kalıyor? Hiç kimse. Yeni nesil F otuz beş uçağının anlamı kalmadı. S dört yüz füzelerin hiçbir anlamı kalmadı. Uçak gemilerinin hiçbir anlamı kalmadı. Lüks otomobilleriniz olsa ne olur? Özel uçaklarınız, villalarınız, korumalarınız, bütün bunların hiçbirinin hiçbir anlamı yok. Herkes izolasyonda. Bir ufacık odada oturup bekliyorsunuz. Hiçbir silah kullanmadan tüm ülkeler virüse yenildiler. Sokaklar, caddeler, Paris, Berlin, Londra, New York hepsi bomboş. Covid on dokuz süresinde küresel ortamda felç olan iç dış sosyal politikaları ileride yeniden gözden geçirmemizde fayda var. Salgın sonrası yeni dünya ilişkilerini yeniden çizmek lazım. Covid on dokuz sonrası dünya şimdiden şu anda göremeyeceğimiz yepyeni bir yeni düzene gidecek.